Yeah. <laughs> renklensin gecelerimiz Sevmeyi biz beceremedik aşkım Solmasın hiç reşeli yüzün Gel hadi şerefine, şerefine içelim, içelim bu aşkı Renklensin gecelerimiz Sevmeyi biz beceremedik aşkım Solmasın hiç reşeli yüzün Gel hadi şerefine, şerefine içelim, içelim bu aşkın Ne aşkta gülüyor bu yüzün Ne de ayakta dur durmaya gücüm yeter Kimi kırdıysam yok özür Olsun halleri beritten beter Şu garip koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi Sorun değil olur arada ama E sonuçta biz de insanı değil mi? Renklensin, Renklensin gecelerimiz. gecelerimiz Sevmeyi biz beceremedik aşkın Solmasın hiç neşeli yüzün Gel hadi şerefini içelim bu aşkın Renklensin Güzelim. gecelerimiz Sevmeyi biz beceremedik aşkım Solmasın hiç yeşil yüzün Gel hadi şerefine içelim bu aşkı Yeterince düşmanım var benim Sen bana yoldaş ol Yeterince pişmanlığım var benim Sen benim iyi kim ol Bakışına bırakamam kaybol O benim süslü çiçeğim Bakışına erir için buz gibi Renklensin gecemiz Renklensin gecelerimiz Sevmeyi biz beceremedik aşkın Solmasın hiç neşeli yüzün Gel hadi şerefine içelim bu aşkım Renklensin gecelerimiz Sevmeyi biz beceremedik aşkın, solmasın hiç yeşili yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.